Usandım dünyanın boş hevesinden. Çekip, çekip gideceğim haberin olsun. Şu gönül dağının en zirvesinden uçup, uçup gideceğim haberin olsun. Kurmuşlar gönüle kul yapısını. Boşa mı bekledim el kapısını? Ne senet verdiler ne tapusunu. Göçüp gideceğim haberin olsun. Coşkun seller gibi akışlarımı, şimalde kaybolan bakışlarımı, mağripten maşruka gözyaşlarımı saçıp gideceğim haberin olsun. Yürek yangınımdan, gönül çölümden, çekip ellerimi zülfün telinden, ecel şerbetini senin elinden içip gideceğim haberin olsun. Şafağı karanlık ferdalarından, kalbe nakşolmayan sevdalarından, elveda demeden rüyalarından geçip, geçip gideceğim haberin olsun. Akıtıp damardan kan pusatını, eritip içimden can behzatını, hasret tarlasından aşk hasatını biçip gideceğim haberin olsun. Çar köşe dağılmış parelerimi, tek tek yok ettin çarelerimi, sabırla sardığım yarelerimi açıp gideceğim haberin olsun. Ummanı deryada vurgun yemeden, şu gönül Kabe'mden sürgün yemeden, hallarımı hiçbir kula demeden kaçıp gideceğim haberin olsun. Darı didar edip kendi özümde, karşında söyleyip cümle sözümle, huzurda son kez kırıp dizimle, çöküp, çöküp gideceğim haberin olsun. Hatipoğlu senin kulun olmuştu, sana hayat veren solun olmuştu, sıratel mustakim yolun olmuştu, seçip, seçip gideceğim haberin olsun.